Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz kasların genel bilgisiyle ilgili olacaktır. Kas dokusu vücutta 3 tip kastan temsil edilmiştir. Bunlar birincisi çizgili kaslardır. Sayısı bellidir. 660 civarında ve çalışması da isteme bağlıdır. İkinci grup düz kaslardır. İç organlarda bulunan kaslardır. Bunların çalışması istem dışıdır. Ve üçüncü kas miyokard, kalp kası. Bunun yapısı olarak çizgili kas gibidir ama işlevsel olarak düz kaslar gibi istem dışı kasılmaktadır. Kasların vücuttaki belli bir görevi tabii ki söz konusudur. Bunların ilk önce önde gelen görevi harekettir. Hareketi sağlayan esas demek aktif yapı kastır. Kemik onun pasif tarafıdır. İkinci görev postür oluşumudur. Vücudun duruşunu, oturuşunu belirten özelliktir. Bu da kişinin performansı, çalışması sırasında önemli bir temel oluşturan bir özelliktir. Eğer postür doğruysa o zaman hareket hem maksimal olur hem de ekonomik olmaktadır hem de güvenilir olmaktadır aynı zamanda. Üçüncü görev ısı üretimidir. Kaslar vücutta ısı üretmektedir arkadaşlar. Bir başka görevi de yine bir yapının, örneğin karın boşluğundaki olan o karın boşluğunun duvarını oluşturarak da iç organlara destek oluşturmaktadır. Ve örneğin başka bir görevi de kasların giriş çıkış kontrolü söz konusudur. Örneğin sindirim sistemindeki olan o giriş çıkış kontrolü yine kas dokusu tarafından sağlanmaktadır. Kas dokusu miyofibrillerden oluşur. Yani kas hücrelerinden oluşmaktadır. Her bir miyofibril belli bir fasciyle, belli bir fibroz örtüyle kaplıdır. O örtünün ismi endomizyumdur. Birkaç kas demek ki lifi ya da miyofibrili bir araya gelerekten kas demeti oluşturur. Bu demetin ayrıca bir kendi örtüsü var, perimizyum. Ve nihayet birkaç demet bir araya gelerek kası oluşturduktan sonra kası saran zar epimizyumdur. Endomizyum miyofibrili sarar, miyofibril demetini perimizyum sarar ve tüm kası epimizyum sarmaktadır. Bu fasciyanın var olması kasın kasılırken dağılmamasını sağlamaktadır ve demek kasılma hareketinin belli bir yönde aktarılması anlamına gelmektedir. Kasların demek ki bir kemikten diğer kemiğe eklem üzerine geçerekten bir hareketi oluşturması söz konusudur. Bu sebepten dolayı kasın bir ucu sabittir, diğer ucu hareketlidir. Sabit olan ucu origodur, hareketli olan ucu ise insersiyodur. Tabii ki bu durum hareketin yönüne göre değişme özelliğine sahiptir aynı zamanda. Kasların vücuttaki olan demek ki pozisyonu aynı zamanda demek ki kemiklerle olan bağlantısı yine iki şekilde olabilir. Bir tendon şeklinde olabilir, geniş bir şekilde böyle yuvarlak bir şekilde veyahut yassı şekilde aponevrozis olarak karşımıza çıkmaktadır.
Kasların içindeki bulunan lifler, miyofibrillerin belli bir yönü var arkadaşlar. Bu yönler de kasın gücünü belirtmektedir. Örneğin romboid şeklinde birbirine paralel olan yön şekli genellikle kasın sabitliğine olan ilgilidir. Burada romboid kası bulunan kas buna çarpıcı örnektir. Kürek kemiğini omuz kuşağına sabitleyen kastır. Çok fazla gücü olmaz ama tonik olarak gün içinde çalışaraktan sürekli demek ki kürek kemiğinin sabitliği sağlayan kastır. Bir başka yapı şekli topaç şeklindedir. Bu defa lifler demek ki paraleldir birbirine ama uç kısımları birleşmektedir. Bunun çarpıcı örneği de biceps kası, pazı kasıdır. Yine burada tabii ki belli bir anlamda bir güç vardır. Bir üçüncü grup triangüler dediğimiz bağlantı. Örneğin kanat kası. Demek ki başlangıç noktası çok geniş ve bunlar odaklanarak üçgen şeklinde kol kemiğinin ön kısmına bağlanmaktadır. Burada hem hareket var hem de sabitlik var aynı zamanda tabii ki. Bu sebepten dolayı bu kasın şekli bu şekilde getirilmiştir. Ama en güçlü kaslar genellikle penna şeklinde olan bir kaslardır. Rectus femoris kası buna bir çarpıcı örnektir. Küçük, kısa lifler hem uç kısmına hem son kısmına birbirine demek ki ligaman kireçleriyle bağlanarak da o gücü oluşturmaktadır. Ve nihayet en son şekil de yuvarlak kaslardır. Bunlar göz ve ağız boşluğundaki olan örneğin kaslardır ki bunların görevi esas giriş çıkış kontrolü sağlamak amacıyla bunların şekli de yuvarlak şekli almaktadır. Böylece biz sizinle kaslarımla ilgili olan genel bilgi aktarmış olduk. Teşekkür ederim.